Adım
Arkadaşlar merhabalar. Bugün size dün akşam AREF'in Show T V ekranlarında yapmış olduğu gösterinin anlatımını yapacağım. Nasıl yapıldığını. Öncelikle gösterinin başında dikkat etmenizi istediğim bir nokta var. Oraya gelelim hemen.
Aref.
Evet, burada gösterinin başında sahnede daha önce gelen sandığı gösteriyorlar. Önceden yapılmış olan hazırlığı hızlı bir şekilde gösteriyorlar gösterinin başında. Burada dikkat etmeniz gereken nokta sahnenin üst tarafında asılı duran sandıkta sahnenin etrafında gümüşü parlak renkli bir kaplama varken sahnenin alt tarafında e, pardon alt tarafında daha farklı bir kaplama var. Bunun nedeni bu sandığın boş olması ve sandığın alt tarafında şu şekilde hareketli bir panel olması. Yani bu sandığın içi zaten boş ve e, şu şekilde dışa doğru açılan bir panel var bunun altında. Birazdan gösterinin içinde o panelin nasıl kullanıldığını göstereceğim size.
Herhangi bir yere gidebilirsiniz.
Herkes ayrı bir şey mi hayal
Yeri Acun Bey
Şimdi burada e, Aref kardeşimiz Acun'dan, Hülya'dan, Ali Taran'dan birer kaba tabirle kelime tahmin etmelerini istiyor. E, burada Aref'in sahnenin arkasında bir tane yakın arkadaşı var. Muhtemelen kankisi. Aref o kelimeleri söyledikçe e, yüksek sesle Acun'dan sonra, Hülya'dan sonra arkadaki arkadaşı da yazıyor. Arkadaki arkadaşı sahnede olanları görmüyor. Sadece yazıyor. Onun görevi yazmak. Yalnız burada sanırım e, biraz üzüldükleri bir nokta oldu gösteri esnasında. Ülke ismi söylemesini istiyor Aref Acun'dan. E, tabii ülke isimlerinin telaffuzu, yazımı İtalya, İspanya nettir. Pek bir hata yapma olasılığı yok ama tabii hesaba katmadığı şey Acun tüm dünyayı gördüğü için Barbados diye atipik bir ülke söylüyor. Bu yüzden Aref yazarken dikkat ederseniz tahtaya Barbados kelimesini heceleme ihtiyacı hissediyor. Barbados değil mi diyor. Çünkü istiyor ki sahnenin arkasındaki arkadaşı mutlaka doğru yazsın. Gösterinin sonunda bir harf e, hatası, yazım hatası olmasın. Seyircinin kafasında az da olsa bir şüphe uyandırmasın diye tekrar etme ihtiyacı duyuyor. İzleyelim.
tahmin edecek. Gözlerinizi kapatın.
Barbados.
Barbados. Açabilirsiniz. Barbados, değil mi?
Evet, gördüğünüz gibi burada Barbados diye tekrar ediyor ki arkadaki arkadaşı doğru yazsın. Ee, en sonunda bir muhalefeti olsun istemiyor. Aynı şekilde diğer kelimeleri de Hülya'ya soruyor, yazıyor E on bir, Ali Taran'a soruyor, yazıyor on iki, e, on dört kırk iki diye saati. Arkadaki arkadaşı da aynı anda ruloya yazıyor bunları. Tabii yine mizahsen icabı bir espri yapıyorlar. on dakika rötarlı falan gibisinden.
E, ondan sonra tek ihtiyaçları olan biraz zaman, çünkü arkadaki arkadaşı o ruloyu hazırlayacak. Bunların hepsini yazacak uzun uzun. O espriyi yazacak onda operatörlü diye. Sonra rulo kağıdı hazırlayacak. Biz görmediğimiz sırada e, sahneye gelen bir masa var. Sandığın üstüne indiği. O masanın üst tarafındaki gizli panele o rulo kağıdı yerleştirecek. Masanın üstündeki gizli panelde sandık tam onun üstüne inecek. E, boş olan sandığa AREF elini sokacak. Sandığın alt tarafındaki panel şöyle indiğinde masanın üstündeki gizli panele ulaşacak ve o rulo kağıt çıkaracak. Onu da anlatayım size.
Ya ne elin, elin Şimdi aha, ve ortada ortadan
Şimdi burada tabii arada bir gazete mizahseni daha var. Burada gazete mizahseni tamamen zaman kazanma amaçlı. Arkadaki arkadaşa biraz zaman kazandırmak, masayı hazırlamak, e, tüm düzeni hazırlayıp sahne önüne getirmesi için. Bunlar olurken e, arkadaki arkadaş tüm ruloyu hazırlıyor. E, masanın üstüne yerleştiriyor. Gizli paneline masada birazdan bizim görmediğimiz zamanda sahneye doğru getirilecek. Düşünsenize bu kadar e, ön hazırlıklı bir gösteri yapıyorsunuz. Ama sandığın üstüne ince masayı set arkasında ne hikmetse unutuyorsunuz. E, zaten o da bir şüphe uyandırıyor. E, masayı birazdan sahnenin arkasından önüne gelecek tüm o rulo kağıdı arkadaki arkadaş yazdığında. E, bu gazete kağıdı olayını da şöyle anlatayım size. Eskiden İstanbul'da e, malbarocuların, tombalacıların kullandığı hileli e, poşetler vardı. Hala da vardır muhtemelen. E, Aref'in e, seyircinin getirdiği gazete kağıtlarını içine koyduğu naylon torba iki ağızlı. Yani şu şekilde açıldıktan sonra iki tane bölmesi var. E, AREF seyirci içine gazete kağıtlarını koyduktan sonra elini şöyle bir çıkartıyor, sonra tekrar sokuyor. Bunları karıştırıyorum diyor. Halbuki karıştırırken e, bu sefer naylonun iki bölmesinden birine e, seyirci koydu getirdiği gazete kağıtlarını. Öbür bölmeye de kendi elindeki gazete kağıdını koyuyor. Dolayısıyla iki farklı bölmede, bir bölmesinde seyircinin getirdiği, içine attığı gazete kağıtları, öbür bölmede tamamen önceden kendi hazırladığı gazete kağıdı var. İzleyelim.
yırtmanızı istiyorum. Evet. Şimdi bir sürü parçaya böldünüz değil mi?
İşte bu hileli naylon, çift taraflı, zaten biraz kalınlığından da anlaşılıyor. Ee, burada tekrar şuna dikkat edebilirsiniz. Diyor ki AREF e, seyirciye bir tane içinden gazete kağıdını seçin diyor. Ama seçerken istiyor ki gözünüzü kapatın diyor. Çünkü e, seyirci eğer gözünü kapatmazsa e, daha dikkatli bir şekilde poşete bakar. Bu poşetin çift ağızlı olduğunu görür ve e, daha şüphe uyandırabilir. Dolayısıyla diyor ki seyirciye gözünüzü lütfen kapatın diyor. Seyirci gözünü kapatıyor. E, dolayısıyla tek seyircinin hissedebildiği hissetme duyusu, görme duyusu yok. Sadece hissetme duyusuyla elini sokuyor. Aref'in açtığı ağza sokuyor tabii. AREF ona öbür gazete kağıtlarının olduğu ağızdan sokturmuyor elini. Öbür ağzından sokturuyor. Orada sadece tek gazete kağıdı var zaten. Dikkat ederseniz seyirci naylon poşetin içinde elini karıştırıyor gazete kağıtlarından birini alayım diye. Ama şu poşetin içinde gazete kağıtları hiç oynamıyor. Çünkü onlar öbür bölmede sıkışmış bir durumda. İzleyelim.
Bunun içine dökmenizi istiyorum.
Atın. Karıştırıyorum değil mi? Şimdi gözlerinizi kapatıp sağ elinizi uzatıp burayı karıştırıp ve bir tanesinden almanızı istiyorum. Gözlerinizi asla
Gördünüz mü? Seyirci ne kadar karıştırırsa karıştırsın şurada gazeteler hiç oynamıyor. Çünkü onlar zaten sıkıştı orada. Onlar poşetin öbür bölümünde.
açmayın. Bir tanesini aldım. Tamam, çıkarın.
Tamam, artık gösteri bitmiştir zaten. Sahnenin arkasından bu esnada o gizli bölmeli masa geldi. O masa gelince dikkat edin. Masanın üst bölmesi yaklaşık sekiz dokuz santim kalınlığında bir bölmedir. İçinde çünkü rulo var. Ve masanın üstünde bir tane gazete var. O gazetenin olmasının nedeni de gelen seyircinin, e, masanın üstündeki gizli paneli görmemesi. Çünkü Aref'e çok yakın duruyor seyirci. Ve o gazeteye dikkat ederseniz sandık tam üstüne inerken bir santim kala AREF gazeteyi üstünden alıp atıyor. İzleyelim.
Alayım ben. Aha. Şunun üzerine.
Evet, arkadan masa geldi. Bahsettiğim masa bu masa. Yaklaşık sekiz dokuz santim kalınlığında. Bakın, gazeteyi istediği zaman alıp atabilir. iki saattir e, çünkü sahnede duruyor masa zaten. Gazeteyi tam sandığı üstüne indirirken bir santim kala alıp kenara atıyor. Çünkü masada gizli bir bölme var. Çok dikkat edildiğinde zaten izlerseniz gözüküyor zaten o gizli bölmede. Ee, önemsiz şeyleri ayrıca seyirciye yaptırıyor. Diyor ki sandığı açar mısınız diyor. Sandığı açtıktan sonra tabii seyircinin elini sokmasına izin vermiyor. Çünkü sandık boş. Rulo kağıt tam masanın içindeki gizli platformda. Elini sokuyor sandığın içine. Oradan sandığın tabanını şu şekilde ittiriyor. Masadaki panel de o şekilde ittiriliyor. Oradaki rulo kağıdı alıp çıkartıyor. İzleyelim.
Tamam. Şimdi şöyle bir şey deneyeceğiz. Onu isterseniz ters şekilde yere koyabilirsiniz. Benim görmeyeceğim bir şekilde. Tamam. Şunu alın. Ve şurayı açmanızı istiyorum. Tamam.
Evet, artık numara bitmiştir. AREF masanın tabanındaki gizli ruloyu aldı. Ee, burada size anlatmayı unuttuğum bir şey var. Onu da anlatayım. E, gazete kağıdını çıkarttıktan sonra AREF hemen e, seyircinin elinden alıyor. Bir dakika diyor. Kendisi özellikle kader kelimesi zaten üç dört iki üç tane kelime var okunabilen ufak bir gazete parçası o. E, kader kelimesinin yanına parmağını koyuyor. Hızlı bir şekilde hemen bir kelime seçin diyor. Zaten seyircinin başka bir kelimeyi görmeye fırsatı olmuyor. Zaten diğer kelimeler hep yarım yarım özel olarak yırtılmış okunmasın diye. Onu da izleteyim ben size.
Şimdi gazeteyi cebinize koymanızı istiyorum. Aklınıza tutmanızı istiyorum. Şimdi burada aha, gözlerinizi asla açmayın. Bir tanesini aldım. Tamam, çıkarın. Alayım ben.
Bakın alayım ben diyor. <laughs> Yani seyircinin hemen eline alıp okumasını istemiyor. Çünkü zaten ortada kocaman kader yazıyor. Yani gazetedeki kelimelerden en okunaklı olanı kader ama diğer kelimelerde yarım yamalak. İstiyor ki benim istediğim kelimeyi, tam ortadaki kelimeyi görsün, o kenardaki eskaza yarım kelimelerden birini tutmasın istiyor.
Ha? Şimdi burada bir sürü kelime var değil mi? Bir kelimeyi aklınıza tutmanızı istiyorum burada. Tuttunuz mu?
Zaten sadece kader kelimesi gözüküyor. Diğer kelimeler yarım yamalak. Evet, gösteri temel olarak böyle. Bu gösteri bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin yılında David Copperfield benzerine daha modifiye bir halini sergilemişti. Ee, Hollywood'da. Büyük yankı uyandırmıştı. Tabii bu zamana kadar, e, ülkemizde de sergilenenler oldu. Tabii ülkemizde, e, bu tür gösterilere pek rağbet yok. O yüzden sadece ilgilenenler biliyordur muhtemelen. E, evet, bu gösterinin açıklaması böyle. Bu vesilede tıpta uzmanlık sınavına hazırlanan meslektaşlarıma başarılar diliyorum sınavlarında.